Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi dört kariyer videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bursaspor kariyerimizin dördüncü sezon özetiyle karşınızdayım. Çok isteyen arkadaş oldu. Onları kırmamak adına devam ettiriyorum. beşinci sezonda yakında gelecek. Bursaspor'la en son, e, hatırlayacağınız üzere ligi üçüncü sırada tamamlamıştık ve, e, gerçekten iyi bir sinerji yakalamıştık. Avrupa Kupalarında da ilk kez mücadele edeceğiz. Bu sene, e, UEFA Avrupa Ligi'nde esasında Ludogorets'le karşılaştık ve onlara iki iki lig skorun ilk maçta, sonrasında üç iki skorla yenildik ve, e, Konferans Ligi lig etabına kaldık. Lig etabında Kairat, Twente, Midtjylland, P A O K ve Dinamo Tbilisi ile birlikte C S K A Sofia ile oynayacağız ve gruptan çıkmayı um-, ümit edeceğiz arkadaşlar dördüncü sezon itibariyle. Lig başladı tabii bu arada. Ligde de, e, Şanlıurfa'yı altı bir mağlup ettik. Çorum'a üç iki mağlup olduk. Recep Dilek ve Emre Taban'ın golleri vardı. Eze, Bahadır Öztürk ve Suat Kaya ile onlar attı. Sonrasında Başakşehir'le iki iki berabere kaldık. Tabii kadro yapımızı da merak ediyorsunuz arkadaşlar. En önemli noktalardan bir tanesi sezon başında bizim için çok sıkıntılı oldu. Kalan McKenna daha sezonun ilk maçında sakatlandı ve kaleyi Kerem Matışlı'ya devretmek zorunda kaldı. Kerem Matışlı da sağ olsun iki maçta beş gol yedi. Taktiksel olarak takıma baktığımızda zaten transferlerde geçtiğimiz sezon sonunda Bünyamin Balcı'yı Fenerbahçe'den aldığımı göstermiştim. Liam Morrison stoperde devam ediyor. Ertuğrul Kurtuluş sol stoper. Dalival isimli bir e, New Gen oyuncuyu almıştık. West Ham serbest bırakmıştı. Dalival. Bunun yanında tabii ki önemli transferlerimiz de oldu. Bunlardan bir tanesi Ayrton Costa oldu arkadaşlar. dört nokta yedi milyon euro karşılığında Flamengo'dan oyuncuyu aldık ve bize çok iyi işler katacağını düşünüyorum. Tabii takım yapımız bu şekilde. Yusuf Sertkaya, Melegoni, Doumbia, Yunus Akgün geldi sağa. Solda Prada, Santrafor'da Emre Taban kiralık ama onun yerine Recep Dilek'i de değerlendireceğiz gibi gözüküyor dostlarım sezonun ilk yarısında. Sezonun ilk yarısında bizim için işlerin iyi gidebileceğini düşünmüyorum. Çünkü takımımız biraz eksik kaldı. Ee, biraz transfer konusunda az kaldık. Mali durum olarak baktığımızda altı milyon euroluk bir bütçemiz var. Transfer geçmişinde de on üç milyon euro harcadığımızı görüntülüyorum. Emre Taban'ı da zaten Porto'ya satmıştık ve Hamza Baran Arıkan'ın zaten satışını göstermiştim bir önceki videoda. Burada Yunus Akgün transferi çok kritik bizim için. Bünyamin Balcı da keza öyle. Fenerbahçe'nin bıraktığı oyuncu Bünyamin Balcı bize önemli işler yapacaktır. Metehan Baltacı'yı serbestten tercih ettik. Taylan Bulut da Schalke sıfır dörtten kiralık hamlemiz oldu. Sağ bek yedeklemesi rotasyonu için. Bakalım devre arasının sonunda, yani daha doğrusu devre arasından biraz daha ileride Mart ayı gibi save almışım. Mart ayı gibi Bursaspor'la ne noktadayız? Ligde şu an dokuzuncuyduk. üç maç geride kalmıştı. En önemlisi de Konferans Ligi'nde nasıl performans sergilemişiz? Bunları görüntüleyelim. Evet, save dosyasını yirmi Mart iki bin yirmi yedide almışım. Bazen kaptırıyorum oyuna kendimi ve save almayı unutuyordum.
yirmi sekiz hafta geride kalırken ligde elli puanla dördüncü sırada yer alıyoruz. Maç fazlamız var. Alanyaspor'dan yedi puan öndeyiz. Fener, Fenerbahçe ve Ankaragücü'nden de dört puan maç fazlamızda. Yani yedi puan geride olduğumuzu söyleyebilirim. Şöyle bir fikstür olarak bakalım neler yapmışız. Konferans Ligi'nde iyi performans sergiledik bu arada. üç maç, üçüncü olduk on altı puan toplayarak ve beş galibiyet, bir beraberlik, bir beraberliği de Twente'ye karşı aldık. Bunun ardından tabii ki sezonu ay ay göstermek daha doğru olacaktır ama ondan önce kadro yapımızdaki taktiğimizi bir göstereyim sizlere. Şimdi kritik işler oldu arkadaşlar burada. En önemli noktalardan bir tanesi Liam Morrison'ı biz gönderdik. Transfer geçmişinden göstereyim size. Şimdi Liam Morrison'ı Al Ain'e on yedi milyon euro karşılığında gönderdik ve devre arası transfer döneminde gitti. Gidene kadar da altı yetmiş yedi ile kötü performans sergiliyordu. Hamza Baran'ı satmıştım. Bu arada Kemori Dumbia'yı da gönderdim takımdan arkadaşlar. on iki nokta yetmiş beşe Birleşik Arap Emirlikleri'nden teklif gelince kaçırmadım bu teklifi. Kenan Karaman'ı da gönderdim. O da gitmek istiyordu. E, yaptığım transferlere gelelim. Federico Redondo boştaydı arkadaşlar ve bütün şartlarımızı zorlayıp Federico Redondo'yu transfer ettim. Federico Redondo'yu transfer etmemdeki amaç iki yönlü orta sahada onun e, dinamizmini kullanmak istememdi. Gerçekten iyi bir transfer oldu bizim adımıza. Onun dışında orta sahada tabii bir e, rotasyon eksikliğimiz oldu Dumbia'nın gidişinden sonra. Mansilla isimli Nivgen bir oyuncuyu Instituto'dan e, üç nokta yedi milyon euroya transfer ettim. E, o da bildiğiniz üzere e, Galatasaray'da kim vardı? E, Insua vardı Galatasaray'da. Insua da bu takımdan gelmişti. Yunus Akgün'ü almıştık zaten. Tayyip Talha Sanuç Samsun'daydı. Bizim bir stopere ihtiyacımız vardı. Ee, sağda ve solda oynayabilen. Tayyip Talha'yı da iki nokta yediye Samsun'dan transfer ettik. Buradaki en önemli transferimiz arkadaşlar Enzo Le Feu. Enzo Le Feu diyebiliriz doğrusu. Ee, Enzo'yu arkadaşlar Rennes takımı bir nokta dokuza yok parasına satıyordu ve biz de hemen kaptık kendisini. Orta sahadaki yeni beynimiz oldu. Yasin Ayari yine rotasyon için çok önemli bir isim. Orta saha ve kanatlarda oynayabiliyor. Ben orta saha için almıştım ama kanatta da onu çok fazla değerlendirdim. Gerçekten iyi bir transfer oldu o da bizim için diyebilirim. Taktiksel olarak baktığımızda devre arasında otuz dört maçta oynayan McKenna'nın altı seksen sekizde oynadığını, Bünyamin Balcı'nın dört gol katkısı var ve yüz yirmi üçe kadar yükseltti yetenek puanını. Saidi Sow'u aldık stopere. Evet arkadaşlar, Callum McKenna'yı sattıktan sonra, Callum McKenna diyorum, Liam Morrison'u sattıktan sonra çok iyi performans sergilemiyor Sow ama bizim için yeterli seviyede. Hatta Liam Morrison'ı devre arasında aldıkları için arkadaşlar biz de devre arasına kadar Sow ve bir dönem Morrison oynatma fırsatı bulduk bir arada. Çünkü Sow'u benim aldığım tarih transferin son günlerinde arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, transferin son günlerinde Sochaux'dan aldım iki buçuk milyon euroya kendisini. O da bizim için önemli bir transferdi. Bu arada iki tane de sonraki transferimiz var. Melegoni'yi sekiz nokta yetmiş beşe West Bromwich'e satıyorum.
Abdoulaye Abdoulaye Toure de Abla'ya e, serbest olarak gidiyor maalesef ki. Para kazanamadık ondan. Sezon içindeki dizilişimiz nasıl diye soracak olursanız da dostlar, sezon içinde genel olarak bu şekilde oynuyoruz. Emre Taban yerine Recep Dilek'i tercih ediyorum ben açıkçası arkadaşlar. Çünkü Emre Taban artık bizim oyuncumuz değil. Yarın e, transfer olacak ve gidecek takımdan. Evet, takım yapımız genel olarak böyleydi. Löfe'nin sakatlanma sıkıntısı var tabii önümüzde bizim için. Bir altı gün sahalardan uzak ve e, yirmi Mart'tan e, bugüne sakat, zaten bugünden itibaren sakatmış. Kısa bir sakat. Ama o da çok iyi katkı veriyor. dokuz gol iki asistle yedi yetmiş üçte oynuyor. Bizim takım adımıza çok önemli bir katkı kendisinin verdiği. Yusuf Sertkaya altyapı oyuncumuzdu bildiğiniz üzere arkadaşlar. O da önemli katkılar veriyor bizim için ve Federico Redondo geldi ve bir gollük katkısı yedi otuz dört oynuyor. Yunus Akgün'den beklediğimizi alamıyoruz ama Arno Pradas gerçekten takımın dinamosu arkadaşlar. dokuz gol sekiz asistle oynuyor. Recep Dilek de keza öyle. on yedi gol dört asistle ligde çok iyi performans sergiliyor. Gol krallığında Barış Alper'in hemen ardından ikinci sırada. Ligin bitimine altı haftalık bir durum var. E, bu durumda nerede olduğumuza fikstür olarak bakalım arkadaşlar. Fikstür olarak sezonu şöyle bir özetleyelim. İlk yarısında çok kötüydük yine sezonun. Başakşehir beraberliği demiştik. Fenerbahçe ile iki ikiye berabere kaldık ve iki sıfır öndeydik. Sonrasında Kayseri'yi altı bir yendik. Sonrasında Avrupa Konferans Ligi başladı. İlk maçta beş iki galibiyetimiz var. Sonrasında Beşiktaş, Trabzon, Ankaragücü yenilgileri. Sonrasında Twente beraberliği bir bir ve Konyaspor yenilgisi. Alanyaspor galibiyetiyle dört birlik galibiyetle kendimize geliyoruz hafiften. Sonrasında P A U üç bir mağlup ediyoruz ve Süper Lig'de de Iğdır galibiyeti geliyor üç birlik. Antalya ile bir bir, Midyat'ı dört bir yeniyoruz. Galatasaray'a beş bir mağlup oluyoruz bu dönemde. altı golü de Galatasaray atıyor bu arada. Rizespor'la bir bir beraberliğin ardından iyi bir seriye başlıyoruz diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Adana Demirspor'u iki sıfır mağlup ediyoruz. Doumbia ve Ayrton Costa atıyor. Dinamo Tbilisi'yi dört sıfır mağlup ediyoruz. Sonrasında Eyüpspor bir sıfır Emre Taban'ın golüyle, kritik golle. Sonrasında C S K A Sofya'yı iki sıfır mağlup edip gruptan çıkıyoruz. İkinci ya da üçüncü olarak. Samsun'u üç iki yeniliyoruz. Bu maç bizim için kritikti. Çünkü iki sıfır önde olduğumuz maçı üç iki verdik ve Pendikspor'u dört bir mağlup edip Türkiye Kupası beşinci tur. Çorum'u dört iki yeniyoruz. İlk sezonun ilk yarının e, intikamını alıyoruz tabiri caizse. Şanlıurfa'ya beş atıyoruz rahat bir şekilde. E, Başakşehir'e maalesef ki üç sıfır öne geçtiğimiz yine maçta dört üç mağlup oluyoruz. Çok kritik maçta. Sonrasında Türkiye Kupası altıncı turda Trabzon'u üç bir yeniyoruz. Fenerbahçe ile berabere kalıyoruz sıfır sıfır. Kayseri'yi dört bir mağlup ettiğimiz bir maç var. Onun dışında Trabzon, Beşiktaş'ı üç sıfır, Trabzon'u altı üç, Ankaragücü'nü altı bir ve Konyaspor'u altı üç mağlup ediyoruz. Bu altılık maçların gollerini izleyelim sizlerle. Ha, Trabzon'u da e, çok kolay yenmedik bu arada arkadaşlar. Onun da bilgisini paylaşayım sizlerle. Zor bir maçtı. Penaltıyla Löfe ile bir sıfır öne geçtik. Ardından Pradas Costa ile geldik. Pradas tekrar aldı. Pradas geldi, çevirdi. Löfe ikinci golünü attı. Orta geldi Löfe'den. Arka direk Redondo indirdi. Pradas üç sıfır. Sonrasında Yepes kesti üç bir.
Sonrasında devam ediyor yine Yepes. Bania, Yepes ve gol üç iki oldu. üç iki oldu. Yepes'le geldiler. üç üç oldu. üç üç. Sonrasında geriden elli beşinci dakika. Costa soldan getirdi. Costa'nın ortası. Defansın hatası Burak Kapacak. Dalival. Dalival soldan getirdi. Redondo inanılmaz bu güzel vurdu. Ayağını çok güzel yatırdı gol. beş oldu. Pradas. Dalival geldik. Löffe hat-trick. Löffe hat-trick. İyi bir galibiyetti bizim adımıza. Neredeyse maçı veriyorduk. Sonrasında Ankara Gücü altı bir yendik. altı bir yendiğimiz maçta Ankara Gücü'ne iyi bir fark atmışız arkadaşlar ve Recep Dilek bu maçta dört gol attı. Onu da görüntüleyelim hemen. Dalival kesti arkaya. Costa ve Pradas. Löfe kesti. Arka direk Dalival. Seken top Recep Dilek ortadaki topu bitiriyor. Dalival'ı da sağ bekte oynattım bu arada zaman zaman. Bünyamin yorulduğunda Recep Dilek arka direkte kafa vuruşuyla golü buldu. Costa kazandı. Pradas, Recep. Recep şov yapıyor bugün. Sonra Sobol getirdiler topu ve Riyad Bayiç dört bir. Lefe penaltıdan attı. Sonra Yusuf getirdi. Mansilla, Recep Dilek altı bir. Sonrasında Konya maçı var. Yine altı üçlük bir maç. Konya'nın da iyi oynadığını söyleyebilirim ama kalecilerinin kötü oynaması sebebiyle bu noktaya geldiklerini de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biz de yakaladıklarımızı attık. Yunus'la geldik. Pradas, Redondo, Ayari arka direkte golü buldu. bir sıfıra geçtik ve bu golü paylaşmıştım arkadaşlar. İnanılmaz bir kontra. Recep tek başına tabiri caizse şurada Ayari'ye verse güzel olmaz mıydı diye düşünmeden edemiyorum. Tekrar bakın kazanılan topu görüyoruz. Bakın böyle bir kontra yok ya. Recep de yemin ediyorum bak hiç kimse yok ya. Böyle bir savunma yirmi beşinci dakika ya. Yusuf offside yok. Çapraza koşuyor. Kaleciyi de geçiyor ve gol. Güzel gol. Sonrasında Bünyamin, Löfe, Yunus Akgün. Beklentilerimiz bu Yunus'tan. Sonrasında geldik yine Ayari, Recep araya kaçtı. Recep Dilek golü buldu. Sonra Muic kesti. Arka direk. Ugbo. Bu Ugbo da iyi oynuyor. Costa kesti. Arka direkte Yunus Akgün golü buldu. Şimdi iki tane onlar atacak. Paulo Vitor. Bruno Paz. Ve geliyor bir gol daha. Umut.
Terse Mayos Umut gol attı ve altı üç. altı üçlük skorla galip gelmiştik. Sonrasında A Y K'yı deplasmanda yedi bir. Sonrasında kendi sahamızda dört iki yenilmemize rağmen e, adımızı çeyrek finale yazdırdık. Sonrasında arada Alanya galibiyeti, Türkiye Kupası çeyrek final Hatay ve Iğdır F K Süper Lig galibiyetleri mevcut. Şimdi sırasında sırasıyla Antalya Spor'la oynayacağız Süper Lig'de. Fiorentina ile çeyrek final, Konferans Ligi çeyrek final maçları var. Galatasaray maçı da var arada. E, Kırklareli Spor'la Türkiye Kupası yarı finalinde oynayacağız. Evet bakalım sezonun son dönemecinde nasıl performans sergilemişiz? Ligde kaçıncı sırada yer alıyoruz ve en önemlisi de e, Konferans Ligi'ndeki durumumuz ne olacak, bunu görüntüleyelim. Evet, dördüncü sezonun sonuna geldiğimizde Bursaspor olarak ligi altmış beş puanla dördüncü sırada tamamlıyoruz. Galatasaray şampiyon oluyor. Fenerbahçe ikinci, Ankara Gücü üçüncü ve Bursaspor dördüncü. Taktik olarak baktığımızda sezon boyunca Recep Dilek'ten yirmi altı gollük katkı aldık ama Recep Dilek sezonun son bölümünde e, golle çok burun buruna gelemedi. Bir gol atabildi sadece, hatırlayacaksınız Mart'tan beri. Arno Pradas'ın yirmi iki gollük katkısı, Yunus Akgün'ün on, Melegon'un on bir ve Enzo Lefe'nin de on altı gollük katkısını görüntülüyoruz dostlar. on dört maçta on gol, altı asist ve toplamda on altı gol, altı asist ve maç başına bir golden fazla katkı vermiş neredeyse. Onun dışında tabii Emre Taban'dan da iyi katkılar aldık Avrupa maçları ve diğer maçlarda. Ee, memnun kalmadığım iki oyuncum var. Saidusov, Ertuğrul Kurtuluş, hatta üçüncüsü de Yunus Akgün diyebilirim arkadaşlar bu dönemde. Ama yine de takım olarak iyi performans sergilediğimizi söyleyebilirim. Bu dönemde Redondo'nun mali değeri çok yüksek. Melegoni'yi satmıştık zaten. Costa aynı şekilde yüksek. Emre Taban Porto'ya katılıyor. Yusuf Sertkaya yüz yirmi iki yetenek puanına gelmiş. Yunus Akgün yüz otuz iki. Pradas yüz on dokuz. Enzolli yüz otuz beş yetenek puanıyla takımımızın değerli isimlerinden bir tanesi. Tabii önümüzdeki sezona hazırlıklarımız olacak arkadaşlar. Transfer yapmak durumundayız. Bu takımla belli bir noktaya kadar gelebilmişiktir diye düşünüyorduk. Onu da göstereceğim sizlere. En son Antalya maçında kalmıştık. Fiorentina ile kendi sahamızda üç üç berabere kaldık. Deplasmanda mucizevi bir şekilde kendi kalelerine attıkları golle bir sıfır galip geldik. O golü de bir görelim. Ee, çok ortada geçen bir maçta sadece bir isabetli şutumuz vardı. X G olarak daha yukarıdaydık ama bizim savunmamız özellikle çok önemli işler yapmıştık. Golümüzü tekrar bir görelim. Yani tamamen şansa bir yarı final yaptık diyebilirim dostlar. Bünyamin artık maç e, uzayacak diye beklediğimiz anlardı. Yunus Akgün getirdi. Çok e, ortada bir top. Ayari'nin vuruşunda golü bulduk ve kendimizi çeyrek finalden yarı finale attık. Bu sırada tabii ki Galatasaray'a mağlup olduk. Galatasaray'a mağlup olurken aslında bir sıfır öne geçmiştik ama Galatasaray Kalitesiyle maalesef bizi iki bir mağlup etmeyi başardı. Sonrasında çeyrek finalden yarı finale geldiğimizi söylemiştim. Yarı finalde ilk maçta Rennes takımına yedi üç mağlup olduk maalesef ve bu maçın telafisi bizim için çok zordu. Aslında bir gol daha, belki şu sondaki golü yemesek bir şeyler olabilirdi ama neticede işler umduğumuz gibi gitmedi. Sonrasında yarı finalin ikinci maçında aslında çok da iyi başladık maça. iki sıfır öne geçtik. iki penaltı golüyle. O golleri görelim. Ya bir an dönecek mi dedim ama takımın gücü de belli bir noktaya kadar yetmedi maalesef ki ve maçı döndürme şansımız olmadı. O golü yemeseydik belki. Löffe'nin iki tane penaltısı var. Çok başarılı. Ardından e, Truffert'le geldiler. Çok basit bir gol yedik. Terrier attı golü ve sonrasında ikinci yarıda belki mi dönüyor muyuz derken Arno Pradas üç bir yaptı ama maalesef e, on dört e, şutumuz var. sekiz isabet, üç yirmi yedi X G ile maalesef dönemedik ve e, toplamda e, sekiz altılık skorla Rennes takımına elendik. Süper Lig'de de son dönemde iyi performans sergiledik. Kırklarelispor'u çeyrek finalde, yarı finalde elerken finalde Galatasaray'a bir sıfır mağlup olduk ve sezonu bu şekilde bitirdik. Sezon boyunca baktığımızda en çok maça çıkan ismimiz Yunus Akgün oldu. on gollük katkısı var. McKenna ona eşlik ederken Bünyamin Balcı, Felipe Melegoni, Yunus Sert, Yusuf Sertkaya, Ayrton Costa, Arno Pradas gibi isimler burada bizim için çok önemliydi. Arno Pradas'ı da Bristol City ve Hertha Berlin istiyor. Saidu Sow için de aynı şekilde bir transfer yapabiliriz diye düşünüyorum. yirmi milyon euro civarında bir karımız var bu sezon. Mali duruma baktığımızda on bir milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. beşinci sezon için işler parlak gözüküyor. beşinci sezon videosu da çok kısa zamanda gelecek. dördüncü sezonda Bursaspor'la elimizden gelen bu oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosuna görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.